Hava kararınca eve. Her gün dedesi ucuz yeni bir oyuncakla çikolatadan yapılma bir yarış arabası alırdı ona. Birlikte koca sundurmada oturup kuşların güneye gitme zamanının geldiğini nasıl bildiklerini konuşurlarken, oğlan yarış arabasını usulca, neredeyse bir ödev yaparmışçasına yerdi. "Biz hiç güneye gittik mi?" diye sordu dedesine. Çikolatadan yapılmış yarış arabasını yiyip ellerini özenle kovboy mendiline sildikten sonra. "Hayır," dedi ihtiyar. "Ananla baban öleli beri gitmedik." "Neden gitmiyoruz peki?" diye sordu oğlan. "Gereği yok ki," diye mırıldandı ihtiyar. Dedesiyle birlikte oturdukları büyük beyaz evin çevresindeki geniş çayırda öten kuşlar ansızın ard arda havalandılar. Duyulmayan bir buyruk almışçasına öteki ağaç kümesinde yitip gittiler. "İşte hepsi gidiyorlar," dedi çocuk dedesine. "İşte hepsi gidiyorlar," diye yineledi ihtiyar. "Gittiklerine seviniyor musun?" diye sordu çocuk. "Aslında gitmiş sayılmazlar ki, yani güneye değil," dedi ihtiyar çocuğa. "Zamanı gelmedi, Temmuz'dayız daha." "Ama biliyorum ben, güneye gittiler," dedi oğlan dedesine. "Dün gördüm. Gün boyunca hep böyle yaptılar. Şakıyor, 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 sonra susuyorlar. Sonra pat hep birlikte uçuyorlar birden. Zamanın geldiğini bilercesine." "Bilircesine," diye düzeltti dede. "Evet, bilircesine," diye onayladı oğlan. Elini yavaşça dedesinin elinin üstüne koydu. "Gerçekten de kuşlar garip yaratıklar," diye içini açtı dede. "Nereye gideceklerini, yuvalarını nereye kuracaklarını, nereye döneceklerini hiç unutmazlar. Hem başını salladı. "Havalar soğudu mu güneye gidiyorlar," diye katıldı oğlan. "Serçeleri saymazsak. Onlar kış boyunca kalıyor zavallıcıklar, dayanıklılar. Öbür kuşlardan daha çok tüyleri de yok ama sonuna kadar dayanıyorlar, değil mi?" Dede başını salladı. "Ama belki de," dedi çocuk biraz düşündükten sonra, "belki de aslında daha çok tüyleri vardır da biz göremiyoruzdur." "Olabilir," dedi ihtiyar torununa. Bastonunu acıyla kavradı, sıkı sıkı abandı üstüne. Oğlan bir an dedesinin bir şeyler söylemesini bekledi. İhtiyar da oğlanın sözcüklere duyduğu gereksinimi sezerek, "Çikolata yarış arabanı sevdin mi?" diye sordu. "Hem tatlı hem acı hem tatlıydı. Hepsi birden. Sonunda yıvışık oldu." "Yıvışık mı?" dedi ihtiyar. Oğlan evet anlamında salladı başını.
O zaman bayatmış herhalde, dedi ihtiyar üzülerek. Yo, dedi oğlan keyifle. Tatlıyla acıyı bir arada yedin mi hep böyle olur. Bak, dedi dedesinin bastonunu çekerek. Tatlının tadından sonra acının tadını duyarsın. Sonra yine tatlıyı tadar tatmaz hem tatlı hem acı bir şey gelir ağzına ama çabuk geçer. Yıvışıktır. Anladım, diye başını salladı ihtiyar. Sonra yine hem de bu kez hepten tatlı olur. Oğlan güldü, sundurmanın basamaklarında koşuşmaya başladı. Kimsenin bilmediği yaratıklara öykünen garip sesler çıkararak. Dişim düştü, dedi oğlan dedesine. Cook söyledi, diye bilgi verdi ihtiyar. Bu gece yatarken onu yastığımın altına koyacağım. Yarın sabah kalktığımda gece başımı koyduğum yastığın altında ne olacak söyle bakalım. Dede gülümsedi, başıyla bilmem dedi. Bir damacana altın, dedi oğlan. Ne yapacaksın o altınla, diye sordu dede. Belki de kuş olur güneye uçarım o zaman, dedi oğlan. Ama ihtiyar dedenle Cook'u bırakmak istemezsin, değil mi? Çocuk bir an düşündü. Hemen uçup akşam yemeğine yetişirdim. Yarın sabah o altın dolu damacanayı görmek ilginç olacak, diye onayladı dede. Sence de gelecek demek, diye sordu çocuk. Bu tür dilekler hep yerine gelir, dedi dede ansızın ciddileşerek. Çünkü katışıksız dileklerdir bunlar. Katışıksız dilek mi, dedi çocuk merakla. Burnunu kaşıdı. O da ne demek? Katışıksız şeker gibi söz gelimi. Onu biliyorsun, yedin. Oğlan başını salladı. Hayır, çikolata yarış araban katışıksız şekerdir, dedi dede. Söylediğinden kendisi de kuşkulanıyordu ya, sesinde güven belirtisi yoktu. Ha, dedi oğlan. Yani bütün dileğin, anlıyor musun, diye açıklamaya girişti dede. Bütün dileğin, dileğinin yerine gelmesi. Aslında dileğin yerine getirilince ve o altın dolu damacana eline geçince ne yapacağını düşünmemiştin. Evet, dedi oğlan ama dikkati dağılmıştı artık. Bu gece yattığında yalnızca o altın dolu damacanayı dilediğini düşünmelisin. Tek isteğinin o olduğunu. Çok da zorlamamalısın kendini, biliyorsun. Öyle mi? Neden? Diye sesini yükseltti oğlan. Çok fazla zorlamamalısın. İyilik perisi korkup kaçmasın. İyilik perisi mi? Diye sordu oğlan. Evet ya. Peki sen o altın dolu damacanayı kimin getireceğini sanmıştın? Şey, dedi oğlan el yordamıyla, ben ölmüş biri diye düşünmüştüm.
Ne? Dedi ihtiyar, bastonunu uzattı kuşların üşüştüğü noktaya, çimenlerin arasına. Cook kimin getireceğini söylememişti bana, dedi oğlan dedesinin yüzündeki bozgunu incelerken. Ya, dedi ihtiyar dalgın dalgın. Sonra torununa baktı. Evet, gerçekten de iyilik perisidir sanıyorum. Hiç duymamış mıydın onun adını? Oğlan başını salladı. Altını onun getireceğine inanılır. İhtiyar bir kahkaha koyuverdi. Sen ona inanıyor musun diye sordu oğlan. İyilik perisine mi? Dedi ihtiyar. Yine gülmeye başlayacakken kendini tuttu. Evet, dedi durakladıktan sonra uykulu bir ciddilikle. Elini yelek cebine atıp altın saatini arandı. Baktı. Saat 7, dedi. Saat 7 diye yineledi oğlan. Yatmamıza bir saat var. Ya, dedi dede. Elini oğlanın başına koydu. Sen neden güneye gitmek istemiyorsun, dedi oğlan ansızın. İhtiyar iskemlesinde kıpırdandı. Anılar yüzünden herhalde, bilirsin ya. Ama torununun yüzüne bakınca onun bilmediğini anımsadı. Uzun hikaye diye bağladı sözü. Nedenini unuttun mu diye sordu oğlan. Büyüdüğünde anlatırım diye başladı ihtiyar. O kadar çok ki anlatılması gereken şeyler. Ben de çok yaşlandım artık. Uzun uzun anlatmaktan <laughs> yoruluyorum. Anlatmak demek her şeyi söylemek demek, değil mi? Evet diyerek gülümsedi ihtiyar. Ben şimdi sana neden güneye gitmek istemediğimi anlatsam günlerce burada kalırız. Ama zaten buradayız diye haykırdı oğlan. Hep oturup kalkıp konuşuyoruz ya da kuşları gözlüyoruz. İhtiyar suskunlaşmıştı. Değil mi? Dedi oğlan. Ben kuş olsam asla güneye gitmezdim dedi ihtiyar kendi kendine konuşuyormuşçasına. Oğlan bekledi. Dedesinin konuşmadığını görünce atıldı. Ben hava kararır kararmaz eve dönerdim sanıyorum. Kuş olsaydım yani. Evet beyefendi, yarın dedi dedenin sesi. Yeni bir sıcaklık yüklüydü. Yarın altın dolu damacanana kavuşacaksın. Yaşasın diye haykırdı küçük. İhtiyar adamın iskemlesinin çevresinde dönmeye, bu kez tepkili uçak sesleri çıkarmaya başladı. Yarın bana ne alacaksın diye sordu oğlan dedesine. Yarın senin altın dolu bir damacanan olacak dedi dede torununa. Zengin olacaksın. Olacak mıyım dedi oğlan. Damacananın geleceğine inanmıyor musun yoksa diye sordu ihtiyar. Hayır dedi oğlan yumuşak bir sesle. İnanmalısın ama diye uyardı dede. Neden diye sordu çocuk, dedesinin gözlerinin içine baktı.
Her zaman bir şeye, belli bir şeye inanmak gerek. O belli şey ne diye sordu oğlan. Korkmuş gibiydi neredeyse. Söylemesi güç. İhtiyar yenilgiyi kabullendi. Güneye gitmek gibi deme yine diye yakındı oğlan. Yo, bunu açıklamak, güneye gitmeyi açıklamaktan da güç ama çalışacağım. İhtiyar torununu yanına çekti. Onun gömleğinin yakasını düzeltti. Her zaman kişinin gerçekten inanmasa da inandığı, inanmak istediği bir şey vardır. Dedi çocuk tek ayak üstünde durarak. Anlıyor musun diye sordu ihtiyar. Yüzü yumuşacıktı, gülümsüyordu. Evet dedi oğlan, sesi sertti. Peki öyleyse diye konuşmayı sürdürdü ihtiyar. Diyelim ki istediğin o belli şey var. Dünyada her şeyden çok istiyorsun onu. Anlıyor musun? Kuşların nereye uçacaklarını bilmeleri gibi demek istiyorsun değil mi? Dedi oğlan sakıngan bir sesle. Evet. İhtiyar anladığından pek emin değildi. Hemen ekledi. Yine de daha çok senin altın dolu damacanana benziyor. Ha, dedi oğlan. Şimdi o şeyi istiyorsun. Ne olursa olsun ona olan inancını yitirmemen gerek. Peki o şey ne? Oğlanın yüzü geniş bir gülümsemeyle aydınlandı şimdi. Düşen dişinin yeri açığa çıktı, ön dişlerinden biriydi. Yalnız bilen söyleyebilir, dedi ihtiyar yüksek sesle bir bulmaca sorar havasında. Ben bilecek kadar büyüdüm mü? Dedi oğlan. Şaşırmıştı, aklı karışmıştı. Evet, büyüdün. Şimdi sen söyle bakalım diye onu yüreklendirdi dede. Söylüyorum öyleyse, dedi oğlan. Gözlerini sıkı sıkı yumdu. Önce bir ayağının sonra öbürünün üstünde durarak konuştu. Annemle babamın yine sağ olmalarını ve hepimizin seni de alıp güneyde yaşamamızı isterdim. İhtiyar ağzını açtı, hemen kapadı. Doğru yanıt bu muydu? Dedi oğlan kaygıyla. Tabii diye atıldı ihtiyar. Ama doğru değilmiş gibi duruyorsun, dedi oğlan. Doğru, doğru. Yalnız ben aslında geleceğe ilişkin dileklerini düşünüyordum da. Ya, dedi oğlan kırgın bir sesle, kavgacı bir sesle ekledi sonra. Yani benim dileğim geleceğe ilişkin değil miydi? Anlatması çok güç diye güldü ihtiyar, oğlanın saçlarını karıştırdı. Öyleyse birbirimize anlatabileceğimiz şeylerden söz edelim. Dede kahkahayı bastı.
Güneş ışığı ağaçlarda usulca soluyordu. Yakınlardan dolunay görünmeye başlamıştı. Ansızın çocuk ürkek bir sesle "Ay!" dedi. "Ne var?" İhtiyar kaygılanmıştı. "Galiba dişimi yitirdim," dedi oğlan. "Öyle mi?" Şimdi dede torundan daha çok telaşlanmıştı. "Evet, yitirdim." Ceplerini aradı. "Hani biz kuşlardan konuşurken ellerimi uzattırmıştım ya, herhalde elimdeydi o ara." "Elini uzatmıştın. Demek çimenlerin arasına düşmüş," dedi dede. "Ya," dedi oğlan. İhtiyar iskemlesinden kalktı, torunu hiç ses çıkarmadan onun 12 basamaktan inmesine yardım etti. Uzun taşlığın iki yanında dişin düştüğü geniş çayır uçsuz bucaksız uzanıyordu. Bir süredir biçilmek isteyen uzun çimenlerin arasında sabırla dişi aradılar. "Öyle de küçüktü ki," dedi oğlan bu gerçeği ilk kez ayırt etmişçesine. İhtiyar fazla eğilemiyordu ama keskinliğinden bir şey yitirmemiş gözleriyle dört yanda dişi arıyordu. "Ne yapacağım şimdi?" dedi oğlan birdenbire. "Ama nasıl olsa ortaya çıkacak," dedi ihtiyar. Onun sesinde de aynı düş kırıklığı, aynı korku vardı. Oğlan bunu sezince ağlamaya başladı. "Ağlamamalısın ama," dede sertti. "Bir şeye yaramaz." "Ama o altın dolu damacana falan," diye haykırdı çocuk. "Hiç önemi yok," dedi dede. Oğlanın yüzünü okşadı. "Oysa sen önemi var demiştin." Artık ağlıyordu. "Ne demiştim?" dedi ihtiyar. "Bana inanmak istediğin bir tek şey olmalı demiştin." "Ama bu ne olsa bir dişçik," dedi ihtiyar. "Üstelik bulacağız da. Hepten gitmedi ki. Bahçıvan gelir gelmez bulur." "Sanmıyorum," dedi oğlan bir yandan dolaşıyor, avuç avuç çimen yolup solgun ışıkta yerleri inceliyordu. "El fenerimizi Cook'a vermesek hemen bulurduk," dedi dede birkaç dakika sonra. Artık hava iyice kararmıştı. Oğlan bir köşede durmuş çimenlere bakıyordu. "Sanırım bu gecelik aramaya son vermemiz gerek," dedi dede sonunda. "Ama bu gece dileğimin gerçekleşebileceği tek geceydi," diye haykırdı oğlan. "Tek gece bu." "Saçma," dedi dede. "Hiç de öyle değil." "Öyle, doğru," diye karşı geldi oğlan sertçe. "Nereden biliyorsun?" diye sordu ihtiyar. "Annem söyledi bana," dedi oğlan. Ama sen onu anımsayamazsın ki." İhtiyar kararan göğe baktı. "Uykumda söyledi," dedi oğlan. Sesi dümdüz, kurgusuzdu. Dede torununun yüzüne baktı. Gel gelelim karanlık yüzü de yüzdeki anlamı da gizliyordu. "Hadi basamakları çıkalım bakalım," dedi dede.
Küçük oğlan dedesine yardım etti. 12. basamağa geldiklerinde ihtiyar güldü, yorgunluğunu alaya aldı. "Sakın ihtiyarlıyım deme, sakın! Sen sen ol!" diye güldü. Kendini çuval gibi attı iskemlesine. Bir şey ya da birine komut verir gibi bastonunu uzattı. "Yarın bu dişi bulmazsak yuh olsun bize," dedi neşeyle. "Bir daha da fenerimizi Cook'a vermeyiz, tamam mı?" Oğlan karşılık vermedi. Her gece durduğu gibi duruyor, dedesinin yanında batı göğünü inceliyordu. Kırmızı güz dolunayının yükseldiğini belli belirsiz ayırt ederek. "Yarın sana değişik bir şey alacağım," dedi dede. "Tam bir şaşırtmaca olacak ama. Duydun mu dediğimi?" "Evet," dedi çocuk. "Ağlamıyorsun değil mi?" dedi dede. "Aferin." Oğlan başını salladı. "Cesur oluşuna sevindim doğrusu. Çünkü erkek çocuklar asla ağlamamalı. Şey bile olsa, yani hiç ağlamamak." "Ama ben şimdi neye inanacağımı bilmiyorum," dedi oğlan kuru, ihtiyar bir sesle. "Saçma," dedi ihtiyar. "Hadi gel kucağıma otur da sana bir şeyler anlatayım." Oğlan yavaşça yürüdü, dedesinin dizine oturdu. Onun ağırlığını kucağında duyunca, "Ay," dedi dede şakacıktan. "Yalnız ikimiz," dedi. "Burada yalnız ikimiziz ama iyi arkadaşız değil mi? Eski iyi dostlarız." Yolunu şaşırmış, başıboş bir çağlayanın sesini andıran, gecenin huzurunu gülünç kılan sesleri duymamak için oğlanın başını sıkı sıkı göğsüne bastırdı, ayı görmemek için yumdu gözlerini. James Purdy.